Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut Sink'te C S G O'da bedava skin kazanmayı göstereceğim. Ee, bu benim aldıklarım skinler. Şöyle hesap alımları, satış diyor. Satışta bir tane gün kasası koydum. Ömer de konuşuyor oradan. Şimdi ee, nasıl nasıl kazanacağız diyorsanız şimdi şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Link nerede var lan, bu var mıydı? Ha bak, buraya geliyorsunuz böyle. Ben açıklama kısmında bunu vereceğim. İlk önce geliyorsunuz, giriş yapacaksınız buradan. Ee, giriş oluyor şu sol tarafta, giriş yapıyorsunuz oradan. Açıklama kısmına linki vereceğim. Şimdi giriş yaptığınızda on kredi veriyor. Şöyle dur, düşük e, fiyatlar yapalım. on kredi veriyor. Aha, soldan. Soldan açın. Sonra bir dakika dur. Sonra hesaba gelin buradan. Yok, ayarları yapardan ya. Ne hesabı ya? Bir dakika oradan. Çık şuradan ya. Şuradan ayarlara geliyorsunuz. Ee, bu ne lan? Çık buradan. Bu ne oldu? Bu niye bu ne oldu? Bir şey oldu, bir dakika dur. Girmiyor şu an, dondu, bir şey oldu. Hı. Ayarlara geliyorsunuz. Buraya sizin kendi trade linkinizi koyuyorsunuz buraya. O size gönderirken. Bunu gönderdim, koydum buraya. Sonra açıklama kısmına vereceğim linke giriyorsunuz. Ha, ayarlıyorsunuz. Açıklama kısmına vereceğim linke giriyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz yani. Ondan sonra on kredi geliyor zaten. on krediye de ne var? Bir dakika bakalım. on kredi işte buna, bu her sayfa elimizde koyuluyor zaten. Her kişi gelince koyuyor buraya, bir şeyler oluyor. Burada arkadaşlarınızı davet ederek oluyorsunuz işte, linki geliyor. Güzel bir site, bedava kazanıyorsunuz skin işte. Değil mi Ömer? Ben şu ana kadar bir dakika bak, hatta Steam'den göstereceğim size. Gelen şimdi bir dakika dur, ben kendimi göstereyim. Şu an Scar yirmi falan aldık. Aldım, şunu aldım. O kadar çok şey almadım ama. Bak. Aa, bu galler falan aldım Ömer işte. Bu Scar yirmi falan aldım işte. Güzel yani. Beleş alıyoruz işte. Neyse beyler, herkese davet edin yani, böyle yapalım. Açıklama kısmından vereceğim linkten girerseniz beni desteklemiş olursunuz. Giriş yapın yani. Tıklayın ona, giriş yapın. Dediklerimi yapın, zaten kazanmış oluyorsunuz. Neyse, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.